Uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz gibi motosikletimizin son hali bu. Ananı avradını. Uy. Oğlum yerler ıslakmış ya burada. Abi çekil kardeşim, çekil. Anlamıyorum ki abi. Basmayacağım madem, niye gidiyorsun dayı? Bakar mısın ya? Motoflu'dan herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Gördüğünüz üzere MT-07'ye biraz modifiye falan bir şeyler yaptık. Abi inanılmaz ya. Ben bunların hepsini yaparken video çekmiştim ama maalesef SD kartın azizliğine uğradık. Neyse, yapacağım 3-5 bir şey daha var. Bari onları çekeyim dedim. Kamerayı açtım şöyle. Gördüğünüz üzere neler yaptık bahsedelim hemen. Bir sticker set yaptık. Bayağı şekil şükül. Güzel duruyor, tatlı. Beğeniyorum. Zaten mt-07 alırken aklımda böyle bir şey vardı yani. Mavisini alsam mavisini yapacaktım ama beyazını daha çok istiyordum. Mük oldu bence. Bayağı tatlı duruyor. Başka ne yaptık? Şöyle jant şeridi çektik abi, sade. İki tane bir oraya bir oraya attık geçtik. O da güzel gayet. Şuraya stone grip taktık. Burada normalde değişik bir şey vardı. Normalde bunu iade edecektim ama geldi, bayağı güzel geldi gözüme. O yüzden iptal etmedim. Şekil şükül güzel duruyor yani. Başka ne yaptık ne yaptık? Şöyle dönüyorum etrafında motosikletin. Ha, arka stop taktık. Abi ya böyle bir şey olamaz, inanılmaz. Bu arada ekrana da bakın bak. Normalde böyle değildi. Hop. Aman aman. Ekran böyle mor falan bir şeyler oldu. Onu da ürünleri sorarsanız hepsini gösterebilirim. Abi şöyle klasik her motosikletime taktığım buff. Katlanır plakalık taktık. Biliyorsunuz bu MT25'ten gelen stopum var. Katlanır plakalığımızı çektik abi. Bu şekil başka neler takacağız söyleyeyim hemen. Şimdi ön cam sipariş ettim. Onu takacağım şu an. Şu fren hidroliklerinin şeyi var. mt-07 yazılısı falan. Onları takacağım. Bir de koruma demiri aldım şöyle üçlü stand demiri. Baya güzel abi. Onu takacağım. O biraz geç gelecek sanırım ama. Geldikçe çekiyordum video böyle. Ya abi hepsini ne güzel takarken çekmiştim ya. Ama paylaşamadık neyse. Size bir intro patlatalım. Kanala abone değilseniz ve abone olun artık. Bir şeyler yapın, yorum, beğeni vesaire bir şeyler. Görüşürüz.
Tell you I'm yours for life. And tell your friend she's next in line.
Evet arkadaşlar, diğer şeyleri çekemedik bari şu ön camı takarken çekelim yani. Şimdi bura kaç abi? Bu mu? Evet. Okey. Hemen çıkartıyoruz cırcırımızı. Aman camımıza bakar mısınız abi? Çok kıyak değil mi ya? Üf, arka kapı oldu. Aa, yanları da çıkarmamız gerekiyormuş. Pardon bir saniye. Hemen oraya da el atalım. Yanların şeyi bu mu peki? Aynen. Bu lokma takımını da eski bir dostum aldı. Ona da selam olsun buradan ya. Eyvallah, sağ olasın. Okey. Şimdi takabiliriz. Aman aman. mt07 logomumuzu taktık abi. Şimdi şunları geri atalım. Şimdi de şunları takacağız. Bunları AliExpress'ten getiriyorum ben eğer soran olursa. 2 haftada falan geliyor ya, çok uzun sürmüyor. Şimdi sağ sol hidrolik oldu ya. <laughs> Abi sağımız solumuz hidrolik oldu ya. Biraz salaklık yaptık. Neyse sıkıntı değil abi. Hep güzel oldu abi. Şimdi şu arka fren hidroliğini takalım. Okey abi, kapağımızı çıkardık. Okey abi. Şimdi size şöyle bir göstereyim bakalım. Abi ön camımız böyle duruyor. Şöyle bir düzleştirelim. Fenalıks. Ön camımız öyle. Sonra şu Fren hidroliğini taktım. Sonra bu yağ kapağına şu şeyi taktım. Bunu pek beğenmedim ama belki sökebilirim. Bir de arka fren hidroliğimizde şöyle mt07 logosu var. Motosiklete yapabileceğim ne kaldı abi? Koruma demirini takıyorum. Bir de belki şuraya Yamaha MT-07 şöyle yazı var. Beğendiğim. Belki onu takarım. Bakalım, tekrardan görüşürüz ya. Video biraz kısa oldu gibi sanki ama halledeceğiz, bir şeyler çekeriz yine. Hadi bay bay. Uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz gibi motosikletimizin son hali bu. Ön camımız var, koruma demirimiz, sticker setimiz. Sonra kaydırmaz yan pedlerimizi taktık. Kısa plakalık MT25'teki stopumuz vesaire. Sonra göstergemiz şöyle renkli şekil şükül, fren hidroliği, ön fren hidroliği kapağı arka taraftaki. Bunlar AliExpress'ten geliyor bazıları, Türkiye'de olmadığı için. Yani bu şekil bir şey oldu motosikletimiz. Bayağı tatlı oldu. Çok hoşuma gidiyor benim sürerken açıkçası. Gayet dikkat çekici, 10 numara. Egzozsuz şekil şükül 10 numara MT-07'miz var. Ankara'da bayağıdır yağmur yağıyordu. O yüzden hiç motosiklete binemedim abi doğru düzgün. Bugün erken çıkıyordum, dedim çıkayım bir gazlayayım bakalım. Şöyle bir 3-5 3-5 bir şeyler yapalım. Şimdi çıkacağım. Biraz gazlayacağım bakalım. Motosikletimiz bayağıdır yatıyor. Şöyle 2-3 turlayayım geleyim diyorum. Çevre yoluna çıkacağım. Aldığımdan beri kaç kilometre yapmışım? 1255 kilometre yapmışım aldığımdan beri. Şimdi çıkacağım, biraz turlayacağım. Tekrardan otobana geçince görüşürüz bakalım. Şunun sese bak ya. Güzel. Egzozsuz bile hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Abi hava niye bu kadar rüzgarlı ya? İlk ki çıkalım şurada gazlayalım dedik. Vallahi fenalık hava. Neyse, sorun değil ya, bakarız. Ama üşüyorum yani, rüzgar falan yine okey, hadi neyse de. Bir tık üzücü, çok değil, az bir şey üzüldüm ya. Peki abi burada neden bu kadar trafik var? Ay, koruma demirini yaptırdık vallahi, aralardan geçerken korkuyorum biraz birinin kapısını alıp götürmeyeyim diye falan ama ileride ışık var ya, o yüzden sanırım ya. Ya Doblocu abi, senin gram kafan varsa abim. Ah, geri geri geliyor mu? Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Ama yine de iyi ilerledim.
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
Güzel güzel abi, adam olana çok bile. Burası ne böyle be kardeşim? Abi motosiklete takabileceğim, takmak istediğim bir şey kalmadı ya. Belki o da biraz şova kaçıyor. Şu anki borçlarımın arasında maalesef düşünmüyorum böyle bir şey. Quick Shifter. O da yani bilmiyorum, şu anlık çok gerek yok gibi düşünüyorum. Quick Shifter'dan daha önemli ne yapabiliriz? Bir lastik alacağız. Bakalım öyle yani arkadaşlar. Tabii kapanalım basalım bakalım. Ama trafik polisi de var. Onun arkasından gitmek mantıklı mı? <laughs> Çok değil gibi. Abi ben köşede bir yerde bekleyeyim de şura biraz boşalsın mı ya? Hatta ben şey yapayım. Güneş karşıdan vurduğu için beğenmedim şu an. Ben bir karşı yola geçeyim. Orada şey yapayım. Kamerayı açayım. Nasıl fikir, 10 numara. Ananı avradını. Uy. Oğlum yerler ıslakmış ya burada. Arka taraf bir şöyle bir gidiyorum ben dedi sanki bir. Birazcık korktum. Ama MT7 ile viraj komple korkutucu abi ya. Bak ben yatarım istesem daha fazla mı? Ben biraz daha yatacağım ama motosikletin şasisi biraz değişik ya. Ben gidiyorum. Görüşürüz bay bay falan diyor giderken. Ya virajda yok şöyle saplarım yok. Sana burada saplarım. Sapla abi, bana ne, ben ilgilenmiyorum ki. Ben motosiklet kullanıp keyif almaya bakıyorum. Bence siz de böyle olun. Arkadaşların gazına gelip yok efendim ben tekerde 300 metre gidiyorum. Git kardeşim. Teker benim ilgimi çekmiyor. Açarım video izlerim abi. Ama bu motosiklet yani altında güç var. Bas diyor. Bas diyor. Ben gidiyorum kardeşim diyor. Türkiye çok garip memleket ya. Bu sağ şerit boş, sol şerit dolu oluyor bizde. Nedense bilmiyorum. Ya çekil kardeşim. Abi çekil kardeşim, çekil. Anlamıyorum ki abi. Basmayacağım madem, niye gidiyorsun dayı?
Bakar mısın ya? Türkiye kadar saçma bir yer var mı ya? Bak burası boş anasını satayım. Bu şerit boş, sol şerit dolu. Neden anlamıyorum ya. Bak. Yemin ediyorum sağ şerit boş, diğerleri dolu ya. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Sol şeritin laneti abi. Harbi diyorum, sol şeridin laneti ya. Eyvallah adamsın.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Trafik polisinin yanından biraz hızlı mı geçtik? Neyse, bizim tam arkamızda değil. Ben şöyle ufaktan biraz gaz açayım, şöyle kendimi biraz sağa sola bir yerlere atayım. Vallahi gaz açınca iyi kuvvetini hissediyorum ya. Arkamda artçı varken hele arkadaşım diyor mesela gaza bas bir falan diyor, nasıl hızlanıyor bakalım.
Direkt teker şov. Video bir garip bir şey oldu ya. Nasıl bir top speed deneyecektik. Trafikte sol şeritte 5 kere önüme atladılar. Dedim bugün öyle bir şey yok yani. Öyle bir şansımız yok. Niye abi? Çünkü sürekli önümüze atlıyorlar. Trafik var vesaire. Yani hiç gerek yok. Hem kendi canımı sokakta bulmadım, hem insanları tehlikeye atmaya gerek yok. Bence mt-07 alacak arkadaşlar böyle biraz yaşının getirdiği olgunlukla düşünceleri biraz oturmuş insanlar olsun yani. Kullanmaya herkes kullanır arkadaşlar. Sonuçta gaz veriyorsun. Kamera açısı falan nasıl, onlara bile bakmadım. Öyle aldım dedim çıkayım, iki gazlayayım. Kendinize dikkat edin, ben kaçıyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İnşallah daha fazla atarız. Bakalım, yaz geldi, çıkarız arkadaşlarla. Gerçi arkadaşlarım biri borç batağından 3 tane motosiklet bir tane araba yedi. Öbürü motorunu satıp faize attı. Diğer arkadaşlarım motosiklet alamıyor. Bu nedir be kardeşim? Bakacağız. Görüşürüz. Bay bay.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.